Arkadaşlar dünkü Udyr videosunda zaten konuyu biliyorsunuz, konuşmuştuk. Bilmeyenler varsa dünkü videodan sonra sanayiye gittik. İçine demir döktürecektik ama enflasyondan kaynaklı çok pahalıya denk gelecekti. Biz de dedik ki demir döktürmeyelim. Pimaş boru yaptırdık arkadaşlar. İçine de çakıl taşı koyduk. Ağırlığı arttı. Elimde pimaş boru var. Şu anda çok sıkıntılı bir Trundle videosuna denk geldiniz, öyle söyleyeyim. Ramiz Karaeski'nin bir repliğini söylemek istiyorum. O portakalla söylüyordu. Ben farklı bir şekilde söyleyeceğim. Hakkı kardeşim havalı, ekstra cool, mafya babası, İşte ne bileyim ezel sesleriyle bir montaja böyle sen bir başla ben söyleyeyim. Bilemem kardeş bilemem. Sopayı adamın kafasına vurmadan içi dolu mu boş mu bilemem. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Aşırı troll bir video ile karşınızdayım. üç buçuk atak speed yapmayı planladığımız bir Trundle videosuna hepiniz hoş geldiniz. Trundle'la Guinso, Kraken mahvolmuş kralın kılıcını çıkıp adamları deli dehşet sopalayacağız arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki saldırıya devam girilir. Hatta ben size counter jungle yapmayı falan göstermiştim. Ama lethal tempo girdik. Neden lethal tempo girdik? Çünkü sopalayacağız arkadaşlar. Seri seri sopalayacağız adamları. Amacımız bu olacak. Şimdi redimi alacağım, adamın ormanına gireceğim arkadaşlar. Normalde saldırıya devam girseniz çok hızlı bir şekilde adamı kesebiliyorsunuz. Ama bakalım lethal tempo ile ne yapabileceğiz. Amacım burada hem blue'sunu çalmak arkadaşlar, hem gromp'unu çalmak adamın. Hepsini birlikte çalarsam adam gelene kadar zaten üç level olmuş olacağız. üç level olduğumda da adama saldırmayı planlıyorum. Çünkü neden saldırmayayım? Sadece canımın çok açılmaması gerekiyor. Oğlum top lane'de ne oluyor lan? Oğlum adam Cho'Gath'ı kesiyor lan Ekko'yla. Gerçi Joe mid'de de oynanıyor. Hani mid lane matchup'ı gibi de düşünebiliriz. Arkadaşlar savaşmaya hazırız şu anda. Bakalım bu kardeşimiz buralardan gelebiliyor mu? Bu birazcık troll olacak ama şu açıyla kesersek bence bunu hem geri göndermeyiz arkadaşlar. Burada bug'a sokup öldürürüz. Hem de adam gelene kadar bunu da alırsam adamın var ya içinden geçmiş oluruz bu arada ya. Hadi. Aha. Aha oğlum. Hoş geldin koçum. Kanka in bakayım duvardan. İn bakayım duvardan. Lethal temponun sana gücünü göstereyim. <laughs> Oğlum adamın eli ayağına dolandı. Yanımda Bilal var bu arada arkadaşlar. Bilal Zilean oynuyor. Amacımız Bilal beni hızlandıracak. Ben de adamları ısırıp koparacağım. Taktik tamamen bu yani. Şurayı şöyle bir...
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Bu arada neden bu kadar rahat Counter Jungle'a girdiğimi anlatayım. Arkadaşlar Trundle'ın Q skill'i ısırdığınız zaman yaratık da olsa şampiyon da olsa A D'sini çalıyor. Adamdan çaldığı A D'yi de size ekliyor. Mesela şu an bakın yüz beş A D'm var. Bunun sebebi A D'yi çalıyor olmam. A D'yi çalıyorsunuz, adam size damage atamıyor. Siz adama daha fazla hasar atıyorsunuz. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Sizi uçuruyor. Adam size hiçbir şey yapamıyor. Rahat rahat adamı dövüyorsunuz yani. Ne oluyor oğlum? Herkes bana yardım ediyor lan. Fortune falan da vuruyor. Mid.
Bota gank istiyoruz çünkü.
Bota gank istiyorsunuz ha? Geldim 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 geldim. Hangisini koparalım Bilal?
Koş abi. Yasuo.
Aha! Niko daha iyi, Niko daha iyi, Niko daha iyi. Kapattım bak, slow'u yedi. Abi ben yere inebilir miyim artık ya?
Tamam, skill'ledim onu.
Ben yapıştım kardeşim buna Bilal.
Abi ben ölüyorum.
Bilal. Bilal Q'yu koyarsam öldüremez seni.
Attım ben de bir tane Q. Bir tane daha vur abi.
Vuracağım.
Bilal vuracağım.
Bir tane daha.
Vurdum. Word, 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 word. Her türlü word, her türlü word. İki kill'le döndük, gayet iyi.
Güzel güzel.
Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Yani çok da C C değiller gibi aslında bakarsanız. Tabii ki de C C var ama hani Ninja tabisi daha okey gibi gözüküyor şu anda. Ben Trundle oynarken ayakkabı bitirmeyi çok seviyorum. Neden ayakkabı bitirmeyi çok seviyorum? Hemen size bundan bahsedeyim. Çünkü karakter hantal abi. W skill'ini bastığınız zaman sadece hareket hızı alıp koşabiliyorsunuz. Onun haricinde atılma vesaire gibi skill'iniz olmadığı için Z bu arada yok etti botu. Şekilli şüküllü hareketlerle. Ne yapacağız? Adamları yakalayabilmek için sürekli adamın dibine girip oto atak atabilmemiz için hızlı koşmamız lazım. Öndeyken böyle bir tane ayakkabı alabilirsiniz. Neden bu arada pırıltı vesaireye bir şeye gitmedim onu da söyleyeyim abisi. Bak koydum slow'unu abi. Duvara girmeye çalışacak. Bir slow daha koydum abi arkadaşımıza. Bir tur daha ısırdım. Duvara girse de düşecek şu anda. Düşmen lazım kanka. Kankam düşmen lazım. Bir tur böyle bir geri yapalım. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Yapmıyorum koçum geri. Yapmıyorum koçum geri. Gelin abi. Gelin abi. Gel koçum gel gel gel. Gel koçum. Gel selamun aleyküm. Yapmıyorum geri. Neden yapayım? Ayağımda ninja tabisi var. Kayn bana ne vurabilir ki şu anda arkadaşlar? Neden geri yapayım yani? Hayırdır, Trundle oynuyoruz. Neydi mevzumuz? Üzerimde lethal tempo olduğu için ekstradan bir A D'ye ihtiyacım olmadan Q'la zaten adamın A D'sini çaldığım için hayatta kalmam lethal tempoyu stacklemem anlamına geliyor arkadaşlar. Rahatlıkla bu tarz bir ayakkabı başlangıcı yapabilirsiniz. Bunu anlatıyorum ama siz tabii ki de lethal tempo ile oynamayın. Bu ölmeden önce oynanması gereken build'ler arasında bana kalırsa var ama dediğim gibi sıkıntılı. Bak şu an yaptığım hareket çok sıkıntılı mesela. Adama burada kill verme ihtimalimiz var. Ama bunu kesersem döner üstüne adamı da keserim. Onu da söyleyeyim. Şu an bu canla keserim bu arada arkadaşlar Kayn'i. Neden? Çünkü burst'ü bana yetmeyecek. Bak. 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 Lethal tempoya bak bak. yüz on iki A D'm var, adamın seksen A D'si var. Adam eli ayağına dolandı arkadaşlar. Bakın gel buraya lan, gel buraya. Bir tur daha ısırayım hadi oğlum. İşte bu be. <laughs> İşte bu be. Bir maç boru diyorum ya. Sanayide diyorum özel dövdürdüm. <laughs> Ulan ya. Adam da benim ürünlerle girmiş ama benim Ignite'ı falan almamış arkadaşlar. Aslında bak benim gibi oynasaydı şurada beni kesmişlerdi arkadaşlar. Ignite'ı bana yapıştırsaydı orada ben orada yatmıştım abi. Arkadaşlar sabahtan beri adama üzerimde A D eşyası olmadan vuruyorum. Şu an böyle bir küçüğünden çıtırından A D eşyası aldık. yüz yirmi beş A D'm var. Isırdığımızda yüksek ihtimalle kaç çalacağım? otuz saldırı gücü kazanacağım arkadaşlar. yüz elli beş olacağız. O da bize yeter de artar bile. yüz elli beş A D ile lethal tempo ile vuracağız. Mahvolmuşu bitirir bitirmez Guinso alacağım. Guinso mahvolmuş Kraken, bu üçünü aldığımda sadece ellerimi izleyin abi.
Aa, Rush abi, Rush abi bot var.
Gülme krizine gireceksiniz. Gördüm gördüm gördüm, koşuyorum koşuyorum.
Abi help. Bana ulti attı bu eleman. Hmm. Sen kestin ya hepsini.
Ben aha ona basmamıştım halbuki. Koçum. Arkadaşlar bir skill patlasın önce. Ah be çalamadım be. Koçum.
Benim X, X P'ye bakar mısın abi?
Bilal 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 izle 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 izle.
Vur bir tane.
Bir tane lan vurdum.
Isır. Arkadan gidiyor.
Ha şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Lan bu tarafa. Vay şerefsiz nasıl güzel fake attı lan. Ulan helal olsun lan sana. Vallahi pazara gönderdi adam bizi ya.
Evet.
Harbiden güzel fake attı. Sıkıntı bu değil arkadaşlar. Sıkıntı değil.
Abi benim şanssızlığa ne diyeceksin peki?
Ne oldu orada?
doksan dokuz X P'de kaldım, altı level olamadım, ulti basamadım kendime.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? O zaman buradan ejderi çektim mi ben?
Allah öyle.
Çektim arkadaşlar. Ejderi çekelim. Çatışma dışı hareket hızını severiz. Kayn benim ormana giriyor ama benim ormanda kesebilecek hiçbir şey yok. Ormanın içinden geçtim. Top'ı mı dive'lamak istiyorlar? Eko'yu dive'layamazlar ya. Ultisi yok gerçi ama bilmiyorum. Bence birazcık troll olur Ekko dive'ı. Ama bizim midi haşat etti Zed ya. Harbiden haşat etti ya. Bize birazcık zırh lazım olacak bu maç arkadaşlar.
Bota koşturma ultimden sonra.
Belli oldu. Birazcık bir ince zırh lazım olacak. Bota koşarız evet. Mide de koşabiliriz aslında ya.
Aa, Yasuo bize geliyor.
Ver hızı bana. Ver hızı bana.
Bekle abi. Cooldown'la bekliyorum. Ultim var bu arada. Ona göre oynayabilirsin.
Burası troll, burası troll, burası troll, büyük troll, burası büyük troll, burası büyük troll. Sen önce kendini hızlandırdın, sonra döndün beni hızlandırdın falan, garip bir şeyler oldu orada. Devam edemeyiz şu anda oraya, gerek yok. Güzel ejderi aldık. Alameti kaptırmasak iyi olacak ama adam alıyor olabilir arkadaşlar. İnşallah almıyordur abi. Orada Eko ile uğraştı ya birazcık.
Cooldown'u dönmedi biliyor musun? Çift cooldown dönüyor normalde.
Hı hı.
Dedim herhalde yeter.
Zed bir daha gelmiş size.
Ee, W'ye bastıktan sonra yetmedi. Aynen gördüm abi. Ben de buradayım bu arada.
Ben şuradan çime gireyim de. Şunu çime çekelim, adam bizi görmesin arkadaşlar. Kaç kili var şu an? altı kili var, sıkıntı çıkartabilir. Zed oradan da kesip ölmeden çıkarsa diyecektim, artık boku çıkar, öldü arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi mid'e gidip oradaki X P'yi alabilirim ama alamet almak istiyorum. Snowball'a bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü build biliyorsunuz ki normal bir build değil, troll bir build olduğu için Snowball'a bağlayabilmek için ekstra ekstra para lazım. Hem sürekli kill'le beslenmem lazım hem de buradaki işte ne bileyim objektiftir, kule gold'udur vesaire hepsini çekmemiz gerekiyor abi. Oğlum ben Kayn'i görmüyorum. Kayn A F K mi kaldı lan? Bilal bana hız verirsen aslında var ya. Bunu burada yeriz bitiririz biliyor musun? Dur bekle. Farmı ben burada bir şey yapayım. Adam bir skillini atsın. Kayn'i gördüm bu arada, dikkat et Kayn'e. Yo yo koşturma koşturma, şu anda saldırmayacağım.
Koşturuyorum seni. Ha, bizim olan ne oluyor?
Tamam gayet iyi gayet iyi. Aha aha. Aha. Kayn bir yaklaşsana ya, bir şey deneyeceğim ya.
Hmm.
Darkinsin. Bak kanka Darkinsin, bir şey denemek istiyorum. Bir yaklaş bakalım.
Zed geliyor, Zed geliyor. Rush'la oraya gitme, oraya gitme.
Gelsin gelsin Zed gelsin. Gelsin gelsin ya, korkmuyorum oğlum.
Ultim yok ama şu an.
Olmasın, gerek yok ki. Oğlum mahvolmuşum var.
He, ben o kadar kabadayıyım diyor.
Bak mahvolmuşum var üzerimde. İki tane vurayım yeter. Kayıtlanmayalım kafi yani. Bu beni istiyor. Ben bunu sana doğru çekeceğim şimdi. Ben buna girişeceğim bile. <laughs> Ben bunu burada var ya kaç kere kestim biliyor musun?
Aa, bekliyorum.
Selamun aleyküm kanka. Kaç bakayım koçum. Kaç sen, biz bunu burada alalım o zaman madem sen kaçıyorsun. Aha bize film çekecekler, gir çime.
Sana level basıyorum. Bastım. Abi ultim yok. Koş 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 vur abi. Aa bak nasıl kaldı?
Tamam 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 okey okey. Okey okey. Vuruyor bu arada ya. Az buz da vurmuyor. bin sekiz yüz patlamış arkadaşlar adam. Ninja tabisi var ona rağmen böyle. Aha. <laughs> Kapatıyor şuradan, dikkat et Bilal, kaç.
Kaçıyorum abi kaçıyorum.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Lan kaçtım şerefsiz şampiyonu.
<laughs> Aha.
İmdat!
Aha.
İmdat!
Hadi bakayım ne yapacaksın orada.
Yardım edin.
Eme full touch, eme full touch. Sen de kafana bomba at. İyi deneme lan aslında. Nereden baksan iyi deneme takımca.
Aynen.
Aha.
Biri öldü.
Kaçtı mı oradan? Eko gelecek gibi yapıyor ama gelemez oraya ya Eko. Arkadaşlar biz yolumuza devam edelim.
İyi, birebir oldu.
Bakın normal ilah sindirenli bir build olsa orada ölmezdik bu arada. Bir de ben Zed'i kaybettim ya. Zed arkaya gölge bıraktı zannettim. Meğer çimin oraya doğru ilerlemiş çocuk. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ben bir şey söyleyeyim, ben bunu keseceğim ya. Ben bunu keseceğim, ondan sonra gider dövüşürüz adamlarla. Şimdi bunlara kafa göz saldıracağım bile.
Beni bekle, beni bekle. Al abi koş. Koş abi.
Ona da geliyorum, ona da geliyorum, ona da geliyorum. Hız var mı hız? Ronaldo'ya hız lazım.
Ronaldo'ya hız lazım. Vur abi.
Tamam güzel güzel, gayet iyi gayet. Aa daha ejderi var. Daha ejderi. Koş.
Koş.
Oğlum Zed ne yapıyor? Shift delete attı değil mi orada birine? Bilal.
Evet.
Bilal bana gel. Bana gel, bir taktiğim var. Bekle burada.
Aa, aha, abi kaçıyor.
Tam kaçmıyor. Seni bekliyor.
Tamam ben seni hızlandırıyorum abi. He, ne yapacak?
Vur bir tane Bilal. Vur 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 vur.
Abi slowladım, seni bekliyorum. Al onu.
Bilal aldım statlarını, statlarını aldım, statlarını aldım.
Be, be, beni öldüremez. Sen rahat ol. Beni öldüremez abi.
Bilal nasıl vuruyorum görüyor musun?
Evet abi.
Nasıl vurduğumu görüyor musun adama?
Görüyorum abi. Görüyorsun.
Aha.
Abi.
Ee, Cho'Gath zıplatmazsa hallederiz Bilal. Bilal yakın dur bana. Bir stun'ını istiyorum senden.
Geliyorum.
Yakın dur bana. Sen bir arkada kal kanka.
Bekle abi. Canım T'ye bas. E'ye bastım.
Sen bir arkada kal. Zıplattırmayacağım kendimi.
Bir saniye bastım.
Zıplattırmayacağım. Doşladım onu. Doşladım, vuruyorum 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 vuruyorum. Bilal çok iyi oynadık burayı.
İkisini de C C'ledim bu arada.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Burayı akıllarıyla oynadık adamların.
Süper ötesi.
Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Oto atak çarlarını seviyorum ya.
Hayır abi.
Bir de özellikle böyle barzo oto atak çarları oldu mu arkadaşlar? Tadından yenmiyor abi.
O Cho'Gath'in aklı yandı abi. Dedi ki Zilean'ı kessem mi kesmesem mi?
Evet.
Vursam mı vurmasam mı?
Bir de bir de zıplatsa beni Hasaki ulti atacak. Sustur falan yiyeceğim ondan sonra Cho'Gath'ten başımız belaya girecek arkadaşlar. Isıracaklardı direkt. Ayırdım adamları. Joe'ya şey attım. E attım. Hasaki'ye dedim ki gel buraya sen kardeşim, seninle şuradan konuşacak bir şeyimiz var.
Bir hesaplaşalım seninle.
Ben şimdi bu arada arkadaşlar reset alınca bakın çok kırılganım. Ama bir ve bir biriyle kaldığımızda elimi var ya, elimi göremeyeceksiniz, o kadar hızlı vuracağım yani. Yeter ki böyle kayıtlamayan dövüşen bir şampiyon gelsin karşıma. Bir maç boruyu yedireceğim adama. bir kırk sekiz atak speedim var. W bastığımda iki oluyor arkadaşlar. Üstüne Guinso ve Lethal Tempo derken uçacağız. Bilal hızın var mı? Ronaldo'ya hız lazım kardeşim.
Var abi. Bastım abi. Ronaldo'ya hız lazım.
Hemen hemen geri, hemen geri, hemen geri.
Tamam.
Bekle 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 bekle, stackledi.
Bekliyorum. sekiz saniye hız var.
Şimdi geri gel, şimdi geri gel, şimdi geri gel. Hız hız.
sekiz saniye abi bekle. Devam edebilirsin. Devam edebilirsin. Korkma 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 Raşit abi korkma.
Oğlum niye korkayım, niye korkayım?
Korkan çocuğu olmaz değil mi abi?
Bak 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 bak. Bak elime bak, elime bak, elime bak, elime bak. Tamam devam devam devam.
Koş. Abi nasıl koşuyorsun?
Birader adamı insin aşağı ne olur. Hız var mı, hız var mı, hız var mı?
Bu kadar hız. Bekliyorum. Vur. Bak koş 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 koş.
Fiz alır ya, onu Fiz alır, Fiz alır, Fiz alır. Devamına gitmek istemiyorum, elimin hareketi.
Raşit abi bizimkiler ne yapıyor baksana. Baksana.
Bizimkilere ne oldu oğlum ya? Bilal gel buraya.
Aha, seni koşturayım mı?
Çaktırma.
Seni koşturayım mı?
Çaktırma. Hayır hayır bekle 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 çaktırma. Gelecek o buraya bak. Şurada bir ward vardı, gördün mü?
Evet.
Hadi.
Aa ölmedi.
Tamam. Tamam.
Ona da ona da ona da ona da.
Stun stun bir şey yok mu? Yok. Kaç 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 kaç. Bilal kaç. Bilal kaç. Bilal kaç. Kaç. Bilal buraya gel.
Tamam.
Onu kes, onu kes orada. Kes orada. Yalandan anladın değil mi?
Tamam.
Zed geliyor.
Anladım.
Zed geliyor.
Base, base atıyormuş gibi.
Korkma.
Aha. Abi geliyorlar.
Kaç. Kaç oğlum. Bilal kaç oğlum.
Kaç kaç kaç.
Bilal <laughs> Adam stun yedi.
C C'ledim onu.
Tamam bir dakika.
<laughs>
Bu buradaki içimde. Buradaki içimde.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oğlum yaklaşsana Asaki, sana var ya bak bir korku filmi çekmek istiyorum. Aha.
Nice abi, koş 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 koş.
Ben kendimi göstermeyeyim, sen tekmiş gibi. Devam et devam et. Asaki devam et. Bak kabaracak şimdi sana o.
Tamam şöyle bir çıktım. Selamünaleyküm. Ben bir zilyanım. Tek başımayım. Buradayım.
<laughs> Nasıl bekliyor şerefsiz.
<laughs> Gelin buraya. Ben bir zilyanım. Tek başımayım. Çok masumum.
Bilal çok fena vururum bak, çok fena vururum. Oğlum niye gelmiyorlar adamlar buraya?
Gelsene kardeşim.
Aa, arkada bizim çocukları yiyorlar. Bilal koş arkaya koş. Zed'i gördün mü?
Gördüm abi sizi gördüm.
Bak ona sürpriz çekelim. Kal burada. Ben şu an kendimi göstermiyorum ya haritada.
Hmm.
Bilerek göstermiyorum kendimi haritada.
Koş. Koş abi. Nereye gitti?
Zed'im, Zed'im nereye gittin ya?
Aa burada burada burada.
Zed uzamış. Ne oldu? Seni kovalıyorlar mı?
Evet.
Kardeşim hayırdır ya?
Ne yapıyorsunuz kardeşim he? Oh no.
Kardeşim yapma. Bak yapma. Yapma kanka. Oto atak atarsan başım belada kanka. Bence bu tarafa koşuyor. Aynen öyle. Yemezler oğlum o fake artık.
Yan yan yiyeceğim senden.
Bilal. Oğlum benim bak Guinso'yu lethal tempoyu stekleyebileceğim rakip yok arkadaşlar karşımda şu anda. Char'ın eli o kadar ağır ki bunları vurabileceğim rakip yok yani şu anda karşımda. Kraken'im bitti bu arada reset alırsam. Zed burada red'i mi aldı? Yo almamış. Bilal sana bir şey söyleyeyim, ben burada red'i keseceğim. Kane gelecek buraya.
Hmm. Ne yapıyor peki o?
Tamam sıkıntı yok. İyiyiz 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 iyiyiz. Easy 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 easy.
Hızlandırdım seni. Biraz git git biraz.
Ya bak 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 elime bak elime bak.
Aa.
Hız. Ronaldo'yu hız lazım.
Hızlandırıyorum. Koş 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 koş. Oha.
Bana hız lazım ne olursunuz. Ne olursunuz zıplatıyorlar bak. Bilal hız hız.
Abi bir süresi var. Sınırsız olsa. <laughs>
<laughs> Oğlum vurmak istiyorum sadece ya. Şu haliyle vurmam lazım sadece ya. Başka bir şey yapmama gerek yok. Vurmam lazım sadece arkadaşlar.
Abi Zed'e doğru bir anda koşsan da açtı abi peki. Bende ulti de var şu an.
Aha. Ha oradan çıkamaz lan. Tamam ben, ben bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm, hızlandırmaya çalışacağım.
Ejderi alalım gidelim reset alalım ya. Ben şu Kraken'i bir alayım abi.
Tamam. Olur olur. Ben de item alacaktım zaten abi.
Arkadaşlar bu çarı benim aslında normalde çok tercih etmememin en büyük sebebi bu, biliyor musunuz mu?
O ne öyle?
Isırırsam. Oğlum bu çocuk ne güzel fake atıyor ya.
Adam yine kandırdı bizi.
Bu ne güzel kandırıyor harbiden. Aha.
Ya abi onları, ye onları, ye onları.
<laughs> Bilal,
Isır onları.
Bilal bu çar ne salak bir çarmış ya.
Koş. Koş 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 koş.
Saldım saldım saldım.
Hı, bu güzel.
Zed şu anda bu arada level'da benimle eşit arkadaşlar. Şey zannediyor yüksek ihtimalle. Hani ben kastım Trundle'ı keserim falan kafasındadır diye düşünüyorum. Ulti attığında böyle bir buçuk iki saniyelik bir süre var ya.
Nasıl dans ediyorum?
Oğlum burada adam var ya. Çalacaklar bunu, bende smite yok. Lan!
Hayır.
Oğlum sen bittin lan. Sen bittin Bilal izle. Bak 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 bir maç boruyu nasıl vuruyor.
Tokatla abi onu.
<laughs> Kafasına böyle oluyor. <laughs> Ulan adam geldi şeyle çaldı ya. Çocuk diyor ki Trundle bir şey soracağım. <laughs> Diyecek ki sapık mısın? Oğlum biz arkamızı dönünce bizim çocukları harcıyorlar Bilal. Ben bir reset alıyorum.
Evet abi farkındayım.
üç buçuk K para var. Kraken'i bir bitirelim arkadaşlar. Öyle adamın zırhı falan alacağım bu arada. Adamlara yetişmek istiyorum. Başka hiçbir istediğim bir şey yok şu an bu oyunda. Zed'i gördün mü? Zed'i.
Gördüm. Z ne yapıyor abi?
Zed nereye döneceksin kanka?
Nereye? <laughs> Oo bir daha gölge. Oğlum ne kadar kısa lan cooldown'ları. Oğlum buna biri vurmuş.
Evet. O hain buradan kaçıyor. Mülteci kaçıyor abi, yardım et.
Aha.
Slowladım onu, kaçamaz.
Bilal hız.
Ben hızlandırdım, yakala onu, yakala onu.
Hız hız. Hız ver hız ver hız ver hız ver hız ver hız. Ya Allah bismillah gel lan buraya.
<laughs>
Gel buraya. Flash mı attı?
Yası olduğun için kaçabileceğini mi sandın he?
<laughs> Ulan var ya. Yok mu bir V S atabilecek bir adam ya benimle? Joe'dur mu olur? Aha aha.
Aha, ye abi onları, ye onları, ye onları.
Aha. Bak elimizde elimizde Bilal. Elimizde elimizde bak.
İzliyorum abi.
<laughs> üç yirmi bir ile vuruyorum, üç yirmi bir. Keşke dayanabilse adamlar birazcık.
Abi sopayla vura vura sopayı eskittin abi.
Aha.
Niye öyle oldu?
Bilal hız.
Bastım abi. Ye onu.
Oğlum üç yirmi bir ile vurmak illegal ya. Sadece şu anda C C'ye sokup öldürmeleri lazım arkadaşlar. Başka oluru yok.
Peki abi bir şey soracağım. Elindeki sopa ikinci elden sattık mı abi?
<laughs>
Sattık alırım.
Bir şey söyleyeyim mi? İyi ki sen Zilean almışsın. Yoksa biz kimseyi yakalayamazmışız arkadaşlar bu maç.
<laughs> Aynen öyle abi.
Arkadaşlar Zilean'la bile zor yakalıyoruz ya. Gerçekten yani.
Aha Raşit abi koş. Koş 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 koş. Ye onu. <laughs>
Oğlum çok saçma ya Trundle'ın bu hali. Gerçekten çok saçma.
Bitirdi bir kilo oldu. Abi ne yaptın şimdi? Niye eriklerimi yiyorsun abi?
Ben bu adamı öleceğim ya. Öldürebilirse...
Abi Zed geliyor. Raşit abi Zed.
Ne diyorsun ya?
Koş. Koş abi, yakalarsın sen onu. Kaçamaz.
Bilal.
Vur abi vur. Vur kafalarına vur.
Bilal. Bilal izle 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 izle.
Geri dönme. İzliyorum izliyorum. Sen devam et. Vur abi, sendeyim.
Bilal izle. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Vur. Yakala. Hepsini ye.
Bilal Pimaş boruyu nasıl vuruyorum bak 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 nasıl vuruyorum.
<laughs>
<laughs> Allah ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bunu deneyecekseniz yanınızda mutlaka bir tane Zilean olsun abi. Gerçekten Zileansız oynayamazsınız. Çünkü karakterin atılma skill'i yok ya. Harbiden atılma skill'i yok yani. Oyunun belki de en barzo şampiyonlarından bir tanesi olabilir şu an bu oynadığımız şampiyon. Dümdüz abi adamın üzerine sağ klikle tıklıyorsun. Q'ya basıyorsun. Neden sevmiyorum? Çok predictable. Predictable ne? Hareketleri çok öngörülebilir, tahmin edilebilir. Fake atamıyorsun, işte ne bileyim adamı kandıramıyorsun, o tarz bir şey yok. Sadece adamın kafasına tıklıyorsun ve koşuyorsun abi, vuruyorsun yani. Adam da yanına gittiğin zaman ona vuracağını bildiği için mesafesini senden koruyor düzenli olarak. İşte ne bileyim Bizet'tir, Talon'dur, Shaco'dur falan böyle bir fake'i, bir numarası, görünmezlikten çıkması falan olmadığı için çok barzo geliyor bana.
Peki abi yirmi bin like gelirse bunun Hecarim'li versiyonunu yapmamız yok mu?
Zilean Hecarim mi? Yaparız bu arada da.
Aynen öyle.
Oğlum baksana bu hasara bir normal değil oğlum bu hasar. Bak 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 bak.
Abi sen insan değilsin ya. Allah insan değil.
Bak nereden vuruyorum, bak nereden vuruyorum, adamı nereden vuruyorum bak.
Bak adam karnından öldü abi.
Oğlum ben her yere gireceğim ya.
<laughs> Gir abi.
Oğlum her yere girerim ki bu arada.
Sana şu an kimse bir şey yapamaz ki abi.
Evet şu an F F, F F'in geldiği noktaya geldik herhalde ya.
Kim ne yapabilir?
F F'in geldiği noktaya geldik.
Aynen şu an oyun bitti.
yüz yetmiş sekizde zırh olmuş.
Şu an takım olmasa da olur yani şu an. Sen tek başına yok edersin şu an herkes. Zed'e baksana.
Bak bak bana bak bana bak.
Kaçabileceğini sanıyor. Kaçabileceğini sanıyor abi. İnanılmaz.
Pimaş boruyu şöyle bir saplayayım <laughs> kardeşim sana.
Yürü yürü. Barona gel, barona gel. Barona gel.
Abi bu boruyu Aselsan'dan mı yaptırmıştın yoksa başka bir firmadan mı? Hangi firmadan?
Gel, gel.
Taşeron firma mı abi? <laughs>
Bizim takım şu anda bu arada şey arkadaşlar. Lan ne oluyor lan, yeniliyorduk. İşte <laughs> midde Fizz dört on bir falan oynuyor. Adamlar bir anda yok etmeye başladım oğlumla. iki elli ile vuruyorum. Bak F F geldi, ele bak, ele bak.
Abi sur verdim ben.
Elayja abim be yazdı. Adamsın lan sen, canını yerim senin. <laughs> Arkadaşlar elli bir K vurmuşuz. Yani o atak speed'i, o öyle eliyle vurması falan bana çok tatlı ve komik geldi. Trundle severler var biliyorum. Kanalda da böyle değişik değişik bütün hero'lara yer vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Sürekli aynı döngüde olmayalım diye. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bence eğlenceli bir videoydu. Dediğim gibi çok fantastik bir içerik. Bu build'i sakın ha sakın ranked'da vesairede dereceli oyunlarda denemeyin. Bu build'in amacı tamamen gülmek, eğlenmek yani. Başka bir esprisi yok. Çünkü siz o kadar hızlı vururken tek C C'de bayılırsınız arkadaşlar. Ölmeme ihtimaliniz yok yani. Kaldı ki adam yakalayamıyor. Zilean'la bile zor yakalıyordum. Bilal arkadan sürekli Ronaldo'yu hız lazım muhabbetiyle bizi hızlandırmasına rağmen zor yakalıyorduk. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.